Evet hanımlar ve beyler, selamlar, tekrardan hoş geldiniz. Kale Seramik'in halka arzını inceleyeceğiz ama öncesinde lütfen abone olup bildirimleri açmayı ve destek olmak için bana beğeni ve yorumda bulunursanız sevinirim. Şimdi geçelim Kale Seramik'in halka arzına. Açık ara şu son 3 halka arzda en çok hoşuma giden olduğunu söyleyebilirim. Değerlendirme kısmına ayrı geçeceğim ama en azından tamamen sermaye arttırım yoluyla 109 milyon 390 bin 465 lotluk sermaye artırımıyla halka arz olan bir şirket. Çanakkale Seramik biliyorsunuz Türkiye'de en büyük seramik üretim şirketlerinden de biri. Ayrıca sektörünün öncüsü olan bir şirket. Ak Yatırım Konsorsiyumu liderliğinde halka arz oluyor ve Yıldız Pazar'da değerlendirilecek. Genel geçer bilgileri bir verelim, ardından değerlendirmemize girelim. Muhtemelen katılacağım bir halka arz, onu söyleyeyim. Diğer halka arzları söylemedim ama patatese muhtemelen katılacağım. Fuzul muhtemelen katılmayacağım. Kale Seramik muhtemelen katılacağım diye düşünüyorum. Eğer herhangi bir değişiklik olursa da olur, bilmiyorum. Yani yine de ben ne kadar katılırım katılmam diye her videoda da söyledim, biliyorsunuz az çok. Şimdi geçelim. 25 TL'den halka arz olacak. Ortak satışı yok. Bu çok pozitif bir durum. Çünkü diyor ki 25 liranın ederinin üstünde benim şirketim, satmıyorum diyor. Fonun kullanım yerlerini dağıtmış olmaları çok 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 pozitif. Çünkü diğerinde mesela Fuzul'de %100 işte yatırımlarda kullanacak. Ama borçları halka arz gelirinin bile üstünde garanti borca kullanacağı Fuzul'de mesela belirgindi. Bu şekilde %50'sinin Slab Center Flex yatırımında, %15'inin sürdürülebilirlik, bu borç anlamında da muhtemelen %6 yurt dışı yatırımlarına, %5 banyo, %4 frit, %20 kredi kapaması, borcun işte ne kadarına kullanılacağı falan gibisinden dağıtılmış olması güzel. Tahsisat gruplarında %1'ini şirket çalışanlarına vermesi pozitif. %20 yurt içi kurumsal, %79 yurt içi bireysel gayet güzel. Keşke bunu %80 bırakıp %19'a %1 yapsalarmış. Kurumsal biraz daha az tutsalarmış. En azından tavan serileri daha uzun olurdu diyebilirim ama yine de pozitif, güzel bir dağılım yapmışlar. %50-50 de yapabilirlerdi. %50-50 yapma ihtimallerini çok yüksek görüyordum ben bireysel ve kurumsala ama 20'ye 80 olarak dağıtmış olmaları gayet güzel. Dağıtılacak pay miktarına olası olarak baktığımızda 500 binin üzerinde bir katılım bekliyorum. 1 milyonun altında bir katılım bekliyorum. Ben buradaki 500 bini baz alarak 4325 TL, 4500 TL gibi bir başvuruda bulunacağım kendi şahsım adına. 4500 TL bir başvuruda bulunmayı düşünüyorum.
Satmama taahhütüne geldiğimizde bir yıl ihraççı ve bir yıl ortaklar, bu bizi bağlamıyor biliyorsunuz, halka arzdan katılanlar değil, halka arzdan önceki paylar için dahil bu ihraççı ve ortaklar kararı. %30 gün boyunca %20 ile yine bir fiyat istikrarı sağlanması bekleniyor. Halka açıklık oranı %21.25 olacak. Halka arz iskontosu %15, belki de üstünde de olabilir. Borsanın şu andaki yükseliş primini de göz önüne alacak olursak yine de hesaplamalarımıza geçelim. Bankalar kısmına geldiğimizde nereler başvurabilir? Ak yatırım yaptığı için hemen hemen bütün bankalar zaten katılabiliyor. Genellikle Ak Yatırım veya Yapı Kredi veya İş Bankası'nda bunlara katılım olmuyor. İşte aralarında olduğu için Ziraat de muhtemelen aralarındadır. Evet, Ziraat de aralarında. Muhtemelen bütün bankalardan da katılım sağlayabileceksiniz diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle bir geldik. Bakalım bakalım neyi varmış neyi yokmuş finansal tablosuna en azından bir göz gezdirelim istiyorum. Çok fazla fabrikası var. Çok büyük. Çanakkale Seramik, işte Çan'da fabrikaları var, başka yerlerde var. O kısımlar ister detaylı incelemek isterseniz onaylı izahnamenin içerisinde zaten geçiyor. Şimdi dönem varlıklarına geldiğimizde 4 milyar 277 milyon TL'lik bir dönem varlıkları var şirketin. Şirketin dönem varlıkları kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Bu pozitif. Yani 4 milyar kısa vadeli yükümlülükleri var. Bu %20'lik kısım halka arzda bahsettik. Halka arzın toplam gelirini de en azından bir göstermiş olayım. Bir saniye arkadaşlar. Toplam halka arz geliri 2.7 milyar TL. Bunun 5'te 1'ini kullanacaklar. Yani yaklaşık olarak 500 milyon, 550 milyon TL gibi bir kısmını kullanacaklar. Normalde dönem varlıklarını satarak, yani elinde tuttuğu fayansıydı, karosuydu, seramiydi, bunları satarak karşılayabiliyorlar. Muhtemelen 500 milyonluk kısım çok erken tarihli borçları vardır kısa vadeli yükümlülüklerin içerisinde. Onu kullanmak için %20'sini, 5'te 1'ini kullanacaklar halka arz gelirinin diye tahmin ediyorum. Yine uzun vadeli borçları idare edilebilir düzeyde. Öz kaynaklarına baktığımız zaman, yani toplam varlıklarından yükümlülüklerini, bütün borçlarını düşürdüğümüzde ise 1 milyar 819 milyon TL gibi bir öz kaynak ortaya çıkıyor. Ödenmiş sermayeleri 405 milyon lot, 405 milyon 388 bin lottu. 109 milyon 390 bin lotu da buna eklediğimiz takdirde 514 milyon 778 bin lot gibi bir, yani 515 milyon lot diyebiliriz buna, lot gibi bir ödenmiş sermayeye sahip olacak. Peki şirketin net dönem karına diye baktığımızda 2012-2022 yılı son çeyrek bilançosunun üstünden 1 milyon 385 milyon TL'lik bir karı var bu şirketin 2022 sonu itibariyle. Şimdi ben yıllıklandırmak istemediğim için, yani daha doğrusu satışlarını tahmini olarak hesaplamak istemediğim için ikinci çeyrek bilançosu geldikten sonra yıllıklandırmak daha doğru olacağından bunu net hisse başı karını hesaplarken ben 2022 karlarını düşünerek hesaplamak istiyorum. Bu takdirde de 514 milyona 1 milyar 385 milyonu 514 milyon TL 514 milyon hisseye böldüğümüzde 2 TL 70 kuruş gibi bir halka arz sonrası hisse başı kar mevcut olmuş olacak. 2 TL 70 kuruş 2.7 olarak alalım bunu. Şimdi diğer hisselerde de yaptığım gibi sektöründe olan şirketlerin FK ortalamalarına göre bir fiyat kazanç ortalaması belirlemek ve buna göre değerlendirmek istiyorum. Bien Yapı 25 FK'dan şu anda 25.76 FK ile değerleniyor. Ege Seramik 9.76'dan fiyatlanıyor. Ardından Kua Granit yine sektöründe yüksek 12.13 FK'dan değerlendiriliyor. Uşak, bu küçük bir şirket Uşak Seramik ama seramik sektöründe olduğu FK ortalamasını biraz daha aşağı çekip belki fiyatlama konusunda bizi biraz daha objektife ya da en azından kötü ihtimale hazırlayabileceği için dahil etmek istedim. Ortalamayı biraz düşürtecektir FK durumunda bu. 25 lira, hani 5 lira falan 5 nokta yine 49 FK ile bunun da ortalamasını aldığımızda ben genelde 4 şirket kullanmayı seviyorum. Bölü 4 dediğimizde ise sektörünün ortalamasını 13 FK'larda alabiliriz. 13.2, 14 de sayabilirsin Uşak dahil olduğu için. 2.7'yi biz 13 ile çarptığımız takdirde 35 TL gibi bir fiyat ortaya çıkıyor. Eder ortaya çıkıyor. Bunu 14 ile alırsak da 37 TL, 35-37 TL, 35-40 TL diyelim o zaman. Hani 13-15 FK'larda fiyatlanacağını düşüneceksek olursak Kale Seramik'in 35 ila 40 TL arası bir ederinin olacağını düşünüyorum. Kendi şahsım adına katılacağım. 35-40 TL'lere, 35 TL'yi geçene kadar da en azından elimde tutacağımı söyleyebilirim. Kendi düşüncem. 35 TL'lere kadar da elimde tutacağım. Belki 50'ye de gidebilir, 60'a da gidebilir ama ben 35-40 arasında ederinin olduğunu düşünüyorum. Uzun vadeli şirketlerim arasında Ege Seramik olduğu için Kale Seramik'ten gelecek olan karı ve payı, yani payın karını yine Ege Seramik üstünde değerlendirmeyi düşünüyorum. Uzun vadeli yatırım stratejisini belirlediğim, benimsediğim ve biliyorsunuz daha önce oynatma listeleri olarak da göstermiştim sizlere.
Şurada oynatma listelerine tıkladığınız takdirde kanalımda uzun vadeli 5 hisse senedi kısmında bir 6 video var. Bu şekilde bir 6 video serisi çekmiştim. Bunları isterseniz izleyebilirsiniz. Sondan başlayıp başa doğru da gidebilirsiniz. Burada çünkü başta yaptığım birkaç değerlendirmeyi, pardon sonda yaptığım birkaç değerlendirmeyi baştaki videolarda yapmamıştım. O değerlendirmeleri sondan başlarsanız kendiniz de yapabilirsiniz. Bu hisselerin içerisinde kendi hissem de olduğu için de 2 senedir uzun vadeli olarak da elimde tuttuğum için Ege Seramik'i de bulunduruyorum. Yine buradaki karlarımı da Ege Seramik üzerinde değerlendireceğimi söyleyebilirim. Hem temettü anlamında Ege Seramik'i daha çok beğendiğim hem de bir büyüme şirketi gibi de davrandığı için. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızda bana destek olabilirsiniz. Etkileşimimi arttırabilirsiniz. Abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de anlatımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Zarar edebilirsiniz. Lütfen kendi kararınızı kendiniz verin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.